Herkese merhaba. Bugün orijinal tavuk göğsü tatlısı yapıyoruz. Yarım kemiksiz tavuk göğsünü kaynatma kabına aldım. Üzerine su ilave edip iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz. Haşlanan tavuğu bir tabağa alıyoruz. Biraz soğuması için bekletiyoruz. Tavuğu ince ince didiyoruz. Hazırladığımız tavuğu buzlu suyun içine atıyoruz. Kapağını kapatıp bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Bir gece de dolapta beklettiğimiz tavuğu süzüp suyunu sıkıp hazırlıyoruz. bir litre sütün içine bir su bardağı toz şeker ilave edip ara sıra karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynayan sütün içine dökmek için bir kahve fincanı pirinç unu, bir kahve fincanı nişasta ve bir su bardağı suyu ilave edip pürüzsüz bir hal alana kadar karıştırıyoruz. Kaynayan sütün içine hazırladığımız nişastalı karışım ekliyoruz. Karıştırmaya bırakmadan katı bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Katı bir kıvam aldı. İçine tavuk etlerini ekliyoruz. Tavuk etlerinin suyunu iyice sıktım. beş dakika karıştırmayı bırakmadan bu şekilde pişiriyoruz. beş dakika pişirdiğimiz muhallebimizi ocaktan alıyoruz. İçine bir paket vanilya, elli gram tereyağı ilave edip üç dakika kadar blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan sonra daha güzel bir kıvam alması için on dakikada mikserle karıştırıyoruz.
Hazırladığımız tatlıyı kaselere paylaştırıyoruz. İsterseniz borcama döküp dilimleyip de servis hazırlayabilirsiniz. Tatlılarımızı önce oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletiyoruz. Oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba kaldırıp en az dört saat buzdolabına dinlendiriyoruz. Dolapta dinlendirdiğimiz tatlının üzerine tarçın serpiyoruz. Tatlımızın kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde çok güzel, ne çok sert ne çok yumuşak bir kıvam aldı. Siz de bu tatlıdan yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.